Merhaba. <laughs> Benim yataktan kalkmamı bekleyen epey bir kedi var. Yongra'da da bunlara dahil. Acıktılar. Kaçsan gecikiyorum. Pamuk Prenses de burada bekliyor bir yerlerde beni. Evet, onları üzmeyeyim. Kalkayım artık. Gelsen bir parça. Saat dokuz sularında alışverişe de gitmem gerekiyor. Kalkmışken onu da aradan çıkarabilirim. Umudunu taşıyorum. Evet. Evet, Pamuk Prenses hazırlandı. Evet, yavrulardan yavrular hazır. Hazır ve nazır bekliyorlar. Ee, Pamuk Prenses'in yavruları geceyi evde geçirdiler. Bu korkuyu kıracağız galiba. Onlar da. E şimdi evde yedi kedimiz, bir yetişkinimiz var. Yonga da dışarıda. Ee, Ense dışarıda. Neferkiki dışarıda ve Neferkiki'nin yavrusu dışarıda. Yani dışarıda tek bir yavru ve elbette Yongrada'nın yeni doğmuş yavruları kaldı. Ee, Ense niye gelmiyor onu da anlamış değilim. Ense de terk etti. Yavrulardan. Yavruların varlığından çok hoşnut değil. Kendi yavruları olduğu halde. Evet bebişler. Bebiş. Bebiş. Kaçmaya çalışıyor. Bu arada çantamı da düşürdüler gece. Kalkmadım ama. Anam, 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 anam. Gelin bakalım.
Evet. Kedilerimizi besleyelim. Pamuk Prenses yerini aldı. Yani biraz yüksekte olmak onun beslenmesine yardımcı oluyor. Neyse, şu hazırlıklarımı yapayım ben. Birazdan devam ederiz. Evet. <laughs> Kedilerin karnını doyurdum. Ha, bu arada suları kalmamış. Sularına da takviye yapmamız lazım. Ee, kuru mamaları. Evet, bunu da yiyorlar arada. Bizimkiler mi yiyor, başka kediler mi yiyor bilmiyorum ama pencere önüne koyduğumda kuru mamanın tüketildiğini görüyorum. Artık kim yiyorsa. Muhtemelen Pamuk Prenses'in yavruları yiyor olabilir. Emin değilim ama aç kalmalarını istemiyorum. Bu yüzden burada kuru mama her zaman hazır ve nazır bekleyecek. Evet, Pamuk Prenses'in yavruları eve yerleşmeye karar verdiler. Korkuyorlar. Öyle saklanıyor namussuz. <laughs> Alışacaklar, alışıncaya kadar durum böyle. Evet. Enteresan, kediler güven kazanması kolay değil. Ama bir sefer seni sevdiler mi, güvendiler mi? Baş tacısın. Bu da kesin. Hani kimi kedi nankör der, başka şey der. Ben o şekilde görmüyorum. Evet, bizimkileri yemek sonrası dışarı çağırdım. Daha doğrusu Neferkiki'ye seslendim dışarı çıkıp. Ben seslenince bizimkiler dışarı çıktılar. İyi, hava güzel. İhtiyaç molalarını da halletmiş olurlar. Koşup oynuyorlar. Neferkiki'nin yavrusuna da bir şeyler verebildim sabah sabah. O içimi rahatlatan e, en önemli şey. Şimdi geriye Ense ve Neferkiki kaldı. İkisi de uyanık. Ense gece gelmişti. Gece yarısı gelmişti. Belki onun için erken şimdi. Tek endişem dışarıda köpeklerin aktif olması. Tek endişem bu.
Ama eskisi gibi büyük sürüler halinde dolaşmıyorlar. İkili, en fazla üçlü oluyor. Ve çok organize değiller. Tek umut verici yanı bu. Fakat sonuçta köpek ve kedi ilişkisi bildik ilişki. Evet. Bu bebişimize de isim koydum. Koko. <laughs> Eh, alnındaki o lekeden dolayı, geniş lekeden dolayı. Eh, baldırında da süsü var. Bak bak bak. <laughs> Pantolon giymiş gibi. Bu nedenle ona Koko demeyi uygun buldum. Üç kedinin ismi var. Diğer üçüne de isim bulmamız gerekiyor. Diğer dördüne hatta. Hı. Evet, şimdi bugünlük burada bırakacağım. Alışverişe gitmem gerekiyor daha. Saat dokuz. Alışverişte kedilerin ciğerinden ibaret. Başka bir şey alabilir miyim? Ona da bakacağız. Marketler iyice fakirleşti. İstediğin her çeşidi bulamıyorsun artık. O yüzden can sıkıcı. Evet, şimdilik burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.